Çevremde bir tane en sevmediğim insan var. Onu da zaten sen çok iyi biliyorsun.
Benim çevremde.
Hı. <laughs> Biz niye ayrıldık Damla? Erkek düşün biraz, erkek.
Sadece.
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Nefret mi ediyorsun?
Hem de bayağı.
Neden?
Hiç sevmiyorum onu.
<laughs> Harika, asla kesmeyeceğiz. Neden? Hadi gel anlat, dökül lütfen.
Biz harika ilişkimize devam ederken Cemal
<laughs> Ters yatarken.
Sonra bir konserde mi ne bir şeyde bir şeyi koşturuyorum. Instagram'a bir bakıyorum. Magazin açıklaması.
Zamanlama hatası.
Nasıl hatası?
Biz ayrıldıktan sonra yaptı o açıklamayı.
Tamam kızım, zamanlama- Biz ayrıldıktan sonra yapmadı o açıklamayı.
Evet, 2-3 güne görürsünüz haberi dedi. Biz çoktan ayrılmıştık seninle.
Hayır, ayrılmamıştık.
Ayrılmıştık. Emirhan.
Yemin ederim ayrılmamıştık.
Ayrılmıştık.
Ayrılmamıştık.